Yani 15 Temmuz'da Türkiye Cumhuriyeti'nde hala ne olduğu belli olmayan, belli olması da hemen herkes tarafından istenmeyen bir şeyler oldu. Hani diyor ya, biri birini öptü, tokadı yiyen biz olduk. Biz de burada tokadı yedik. Tokadı yememizin herkesin farklı sebebi var. Bizimkini senin o cenaze töreninde çektiğin fotoğraf sayesinde, görüntü sayesinde herkes biliyor. Zaten benim ihraç kararım da oraya dayanıyor. Biz dedik ki yani bu süreçte yaşananlar tarihe geçmeli. Not edilmeli. İleride insanlar ya bunlar da olmamış mı neymiş ağızdan ağza duyacağına yazılı eser bırakalım. Kadınların, çocukların özellikle bu süreçte yaşadıkları mağduriyetler trajikomik bir kısmı da. Hani bunlar gerçek ama kesinlikle bir senaryo uydurma değil. Onlara ilişkin hikayelerden oluşan bir kitap var. Yine hani dediler ki işte 15 Temmuz darbesi. Ben de dedim ki yani 15 Temmuz darbesi hani ne deniyor? Başarısız. Başarısızsa darbe olmaz zaten. Darbe dediğim başarılı olur. Ben de diyorum ki asıl darbe 20 Temmuz'da oldu. Bunun karşılaştırması var. Burada bir darbe var mı, yok mu? Üzerindeki sorular öncesinde, sırasında ve sonrasındaki sorular örnekleriyle, somut örnekleriyle bu OHAL darbesi kitabımızda anlattık. İnsanlar okuyup ya evet burada doğru mu söylüyor, yanlış mı söylüyor? İnsanları sadece düşünmeye sevk etmek için yazdık. Yine o süreçte ben bir kısım internet medyasında yazılar yazmıştım. Yine o süreçte çeşitli konulara ilişkin köşe yazılarından oluşan Düşündüm ve Yazdım kitabı var. En son olarak da Kanun Hükmünde adı altında bir kitap çıkardık. Burada da arka tarafında belirttik. Bu süreçte yasama, yürütme, yargı eliyle yapılanların, yapılan hukuksuzlukların, yapılan derken bir, nasıl diyelim, bir araya getirilmiş hali. Buraya baktığında insanlar bu süreçte yasama neler yaptı, hangi kanunları çıkardı, ne için çıkardı, bu kanunlar anayasaya, hukuka uygun mu, değil mi? Onların değerlendirmesi. Yine yürütme eliyle yapılan, alınan kararlar, işlemler ve bir kısım yargı kararları. Arkasında da güzel bir anekdot yazısı var Uğur Mumcu'nun. İşte 70'lerde de o zaman solcular var malum, iktidarların kendisine av olarak belirledikleri. Orada bir güzel hikaye var. Vatandaş çıkarılmış örgüte, işte komünistlere yardım ettiği için. Hakim soruyor, diyor ki sen anayasayı tebdil, tağyir ve ilga etmişsin. Ne diyorsun bu işe? Adam köylü şaşırıyor tabii. Efendim ne olmuş diyor. Ya işte böyle yapmışsın diyor. Efendim diyor biz anlamayız öyle işlerden. Biz köylüyüz. Anayasayı şey etmişlerse şehirler etmiştir diyor. <laughs> Ben de diyorum ki bu kitap da hani bize diyorlar anayasaya sadakatsizlik yaptı bunlar, şunu yaptı, bunu yaptı. Yok efendim öyle bir şey yok. Burada belgeleriyle yasama, yürütme, yargının anayasayı şey etmesinin bir nevi belgesi var. Kitaplarımız bunlar. Bu kitaplar da onu söyleyeyim.
Şehit Yüzbaşı Ali Alkan Vakfı'nın Yarbay Yayınları adı altında iktisadi işletmesinin kitaplarıdır. Bunu WhatsApp'ta, internette, çeşitli mağazalarda, kitap fuarlarında şimdiye kadar okuyucuların beğenisine sunduk. Kısmen de başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Ama daha çok kitleye ulaşması için bir kısım kitaplarımızı, şu üç kitabı da ücretsiz olarak dağıtmayı düşünüyoruz. Hani lafa gelince biz kaç milyonuz? KHK'lılar. Şimdi bakın. Şu Zulüm ve Çile. Ben bunu sadece editörlüğünü yaptım.
Hı hı.
Bunun içinde 200'den fazla hikaye var.
Hı hı.
İnsanlar o zaman duyurduk. Yazdılar. Ne yaşadıklarını kısa kısa. 2, 3 sayfa var, 1 sayfa var. Trajikomik. Bu süreçte yaşadıklarını. Hatta
Kaç tane kaldı Yarbayım ondan?
bundan 1000 civarı, 1200 falan sanırım.
Peki bila bedel eritebileceğin sağlıklı bir platform var mıdır? Bila bedel eritebileceğin. Yani insanlara ulaştıralım.
Hem Ankara'da hem tüm Türkiye'de bu dosyalara işte bakan, sürekli o dosyalara bakan tanıdığım meslektaşlar var.
Hı hı.
Hepsine gruplar halinde yollarım ve derim ki yani hani müvekkillerinize verin. Hatta müvekkillerinize de vermeyin bence.
Savunduğunuz dosyaların içlerini de görmüş olun yani tabiri caizse.
Başka, hayır hayır, başka insanlara, başka dosyalara da bakıyoruz ya. O dosyalardan gelen müvekkillerinize verin. Başkaları da duysun yani. Belki böyle bir, evet.
Tabii canım, kendi kendimize propaganda yapan anlamı yok. Aslında bunu okuması gereken biz değiliz. Karşı taraf.
Ben de böyle bir organizasyon yapabilirim.
Öyle değil mi?
Mesela bu dosyalara bakan avukatlara.
Mesela burada Vicdan Vakfı'nda kim var aramızda?
Yani Vicdan Vakfı'na evet bizim zaten kütüphanemiz var, kitaplığımız var. Oraya alabiliriz kitapların bir kısmını. Oradan birçok farklı insan geliyor zaten. Farklı düşüncede insanlar her türlü. Onlara hediye edebiliriz. Onlara verebiliriz yani Vicdan Vakfı olarak.
KHK'lı Yarbay, Avukat Mehmet Alkan'ın ofisindeyiz. Bugün buraya niye geldik? Niye toplandık burada? Yarbay Alkan bu sürecin başından beri kamuoyu tarafından tanınan bir insan, tepkisel bir insan. Hem fiili olarak, hem sözel olarak, hem yazısal olarak, metin olarak tepkilerini dile getiren bir kişi. Bu sürece dair de epey kitap yazdı. Bu kitapların hemen hepsi KHK kanunsuzluğuna, usulsüzlüğüne, saçmalığına dair çeşitli kitaplar yazdı. Türk halkı okur yazar bir toplum değil maalesef. Yeterince ilgi görmedi, okunmadı. Oysa Türkiye'de 2 milyon kişinin KHK zulmünden doğrudan etkilendiğini söylüyoruz. Oysa hepimizin hikayesi var bu kitaplarda. Hepimizin birebir yaşadığı usulsüzlükler, yolsuzluklar, zulümler, soykırıma varan uygulamalar var bu kitap. Yarbay Alkan şöyle bir karar aldı geçen hafta. Ya bu kitaplar madem okunmuyor, ben de büromun önündeki kaldırıma sehpa koyayım. Sehpanın üzerine de bir not bırakayım, yazayım. Bu kitabı buradan gelip geçen isteyen kişi bila bedel alsın gitsin. Yani bu şuna benzer. Alkan'ın kararı şuna benzer. Bir çiftçi domates ekti, patlıcan ekti, biber ekti ama para etmiyor. Ne yapıyor? Televizyonlarda izliyoruz. Yola döküyor, kanala döküyor, suya döküyor.
Ya ne yapıyor? Tarlasını sürüyor, değil mi? Biz bunları görüyoruz. Aslında Yarbay Alkan'ın bu kitapları kaldırıma sergileyip bila bedel o standın önünden geçen herkesin ücretsiz olarak ulaşmasına açması o çiftçinin domatesini, salatalığını yol kenarına dökmesinden farkı yok. Biz buraya toplandık bu kararından vazgeçirmek için. Ya bu kitaplar değerli, okunmuyor evet ama insanların haberi yok. Belki ondan okumuyor, belki ulaşamıyorlar. Biz bu kitapları tekrar insanlara nasıl ulaştırırız? Bunun yollarını aradık. Yarbay Alkan'ı da bu konuda ikna ettik. Şu an bu kitaplar sokağa düşmekten kurtuldu.
Kitapların değerini, önemini ve sonra da okunduğu zaman hangi seviyeye ulaşılacağıyla alakalı bir açıklama yapıp bunların okunabilmesi için ve okuyucuların eline geçmesi için bedava vermeye karar verdiğinizi ifade edin. Ve sonra da o neler olduğu, hangi kitaplar olduğunu o şekilde duyurmuş olalım.
Tamam olur.
İnsanlar psikolojik olarak çok kırılgan bir durumdalar. Hani artık bir şey olmuyor. Meselenin üzerinden 9-10 yıl geçti gibi bir durum var. Dolayısıyla o mücadeleye ciddi bir şey yapar. Yani insanların psikolojileri de iyi değil. Bizim doğru söylediğimizi yanlış algılarlar yani. Önemli olan faydayı amaçlıyoruz burada. Yani mutabık kalıp hep beraber yapalım eğer şeyse. Yani ben o konuda varım ama bu mesele hani bu yöntemle hani ya insanlar ümitsizliğe kapılır.
Hayır diyorsunuz ya ters teper şey olur ne bileyim ümitsizlik aşılar o bakımdan. Ha?
Ters tepmez. Onunla alakalı için ters tepecek. Öyle bir şey söz konusu olmaz.
Ya dediğim gibi kimsenin umurunda olmayacak yani ben o kadar ona eminim yani.
Ama biz kendimizden emin olalım.
Yani KHK'lı kitleye yönelik ciddi bir tahribat doğurabilir ya.
Tamam patron çıldırdı stokları sıfırlıyoruz modunda yapacağız.
Hayır, hayır öyle de değil.
Yani sebep belirtmeyeceğiz.
Ama ben hayır şöyle ben bu mücadeleye devam ediyorum.
Evet.
Yok etmiyorum.
Hani bunun devamı olarak da abi çağırma bizi o zaman.
Yani
<laughs> İşimiz var, gücümüz var.
Bak.
Öyle demek mücadele etmiyor.
yok, o şey değil. Bu yükü kaldırana kadar edeceksin mecburen yani.
Yani.
Yani sen mi bizim omuzlarımıza basarsın, biz mi senin omuzlarına basacağız bilmiyoruz ama yani yapıcı bir nitelikte olması gereken her şeyi yapalım.
Yoksa biz mi sitem ederiz, şey mi yaparız?
Hani problem değil ama faydadan çok zarar, yani kaş yapalım derken göz çıkarmayalım.
Tamam.
Yapıcı olan her şeyde zenginleştirelim, istişare edelim bence.
Tamam bu.
Hani mücadeleyi terk etmek olmaz. Hani ben yaptım bir şey olmuyor. Yüzlerce askeri öğrenci var, kursiyer teğmen var. Ben şimdi onlar gelmiyor, mücadeleye katkı vermiyorlar diye vazgeçemem ki. Bu benim insanlığıma, inancıma, adalet duyguma, vatanıma olan, hani yaşıyorum ben burada ya, ben vatandaşım.
Vazgeçmeyince bir şey değişiyor mu? Şey değişiyor mu?
Adaleti talep edeceğim tabii ki. Hani bundan vazgeçmek olmaz ki. Eğer öyle bir şeyse içeri.
Yani o tek başına mücadele, Don Kişot mücadelesinin hiçbir anlamı yok.
O slogan neydi? Sen yoksan bir... Yani bu değerli çalışmaların acizane devam etmesi minik o şart mı denir o ne denirse yani hatıra binaen mücadeleye devam etmen şeyle de yani evet biz bu şeyle kitapların maliyetini finanse edelim problem değil ama mücadeleye devam etme ve bu gibi değerli eserlerin farklı konseptlerde, farklı projelerde hayata geçirilmesi şartı.
Onun için biz toplandık. Şimdi
Yani
iki kitabımız daha var zaten. Biri Gizay Hanım'daki. Bununla Alim kitabını devam ettireceğiz zaten.
Biraz
daha şey mi? Okuyayım mı?
evet kararlar falan var herhalde içinde.
O daha komplike. Yasama, yürütme, yargı eliyle bu süreçte yapılanları belki %100'ünü olmasa da %90'ını gösteren toplu bir eser, derli toplu. Ona ve Alim kitabına özelimizde yaşadığımız devam edeceğiz.
Bunu mesela avukat arkadaşlarımıza veririz direkt.
Kitabın başlığı gayet iyi. Yani zulüm ve çile Türkiye'nin ortak kaderi. Yani bu önemli. Zulüm ve çilede ortak payda buluşan milyonlarca insan var. Güncel mağdurlar bu insanlar olsa da Yarbay'ın Uğur Mumcu'nun o şeyinde bahsettiği gibi yazısında yaptığı anekdotta Türkiye'de değişik değişik kesimler mağdur oldular geçmiş zamanlarda. Şayet sizler gibi değerli insanlar önlem almazsa, bu işin önünde bir set olmazsa bundan sonra da farklı kesimler ne yazık ki mağdur olmaya devam edecekler. Bunun önüne geçebilme adına taşıdığım ahiret inancı yönüyle Allah indinde mesul olmama adına ifade ediyorum. Ben o şekilde ifade etmeyi uygun buluyorum. Orada mesul olmama adına bir mücadele unsuru olarak kullanması taraftarıyım. Yani.
Kitapların içeriğine baktığım zaman şaşırarak şunu gördüm. Evet, Türkiye'de zulümler olmuş, adaletsizlikler olmuş ve çok ciddi şekilde mağdur olan insanlar olmuş. Bunların en başında özel olarak videosunu da çekip yayınlamış olduğum Harbiyeli öğrenciler, polis okulu öğrencileri ve alt rütbedeki esasen stajyer teğmenler veyahut da stajyer komiserler gibi veya stajyer devlet memurları gibi insanların mağduriyeti almış yürümüş ve ama ilginç olan husus şu. Ben iki tane polis okulu müdürlüğü yapmış olan bir insanım. Olan maalesef akılların alacağı, midelerin kabul edeceği bir durum değil. Zulüm ve çile gibi veyahut da işte 15 Temmuz darbesi gibi veya tamamen KHK'lıların içerisinde bulunmuş olduğu dertleri, çileleri ortaya koyan kitaplar olduğunu gördüm. Dilerim ve isterim ki bu kitaplar ister onları mağdur edenlere ulaşsın, isterse halkımız ve okuyan, okumayı seven insanlarımız tarafından çok ciddi şekilde incelensin. Türkiye'de hem ne olup bittiğinin farkına varsınlar, hem de o mağdur insanların bir an önce çözüme ulaşılıp hak ve adalete ulaşmalarını ve özellikle de Harbiyeli öğrencilerin ve kursiyer teğmenlerin özgürlüklerine kavuşması noktasında bir mesaj olmasını ve dertlerine bir çare olmasını arzu ediyorum ve istiyorum.